Chafetz Chaim'in hikayesine göre bir bakkaldan sürekli veresiye alışveriş yapan bir adam varmış. Adam birkaç ayda bir borcunu öder ve bunu yıllardır yaparmış. Bir gün yine gelmiş, malları almış ve tezgaha getirmiş. Tezgahtar fatura bu kadar deyince adam veresiye yaz demiş. Tezgahtar artık veresiye yok, nakit ödeyeceksiniz demiş. Şaşıran adam yirmi yıldır veresiye alıyorum, hep öderim demiş. Tezgahtar sorun çıkardığınızdan değil sadece dükkanı kapatıyorum diye cevaplamış. Her şeyi toplar, ya fatura bu der. Adam her, her zamanki gibi hesaba yazın lütfen der. Klik, hayır maalesef artık hesap yok. Bugün nakit ödemeniz gerekiyor lütfen der. Adam şaşırır. Nasıl yani? yirmi yıldır böyle yapıyorum, hep öderim. Hiç sorun çıkarmam ki ben. Klik cevaplar. Sorun çıkardığınızdan değil. Sadece maalesef dükkanı kapatıyorum artık. İşte bu kadar. Dükkanı kapatıyorum, emekli oluyorum, işim bitti, artık yok. Bugün al, altmış gün sonra öde, bugün al, doksan gün sonra öde. Hayır, hayır, bugün son gün. Nakit ödemeniz gerekmektedir. Zira dünyada olan biten budur. Hakadosh Baruhu, kutsal olan mübarek olsun o, dünyayı son aşamaya, son dakikaya, son saate hazırlamaktadır. Ve insanların tövbe etmesine, hatalarını düzeltmelerine yardımcı olmak için dünyada olup biten her şeyi hızlandırmaktadır.